Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Merhaba. Bugün sizlerle beraber tek pas nasıl oynanır? Ee, onu size söyleyeceğiz ve arkadaşımla oynayacağız. İlk önce tek pasta yani üç kişi olmanız yeterli. Şimdi ee, birisi topu mesela iki defa dokundu ve pas verdiyse bu e, artık ortada olacak ve iki, o, iki kişi yani o ortada olan o topu almaya çalışacak. Şimdi arkadaşımızla beraber oynuyoruz. Durun.
Hadi.
Evet. Şimdi dokundu ya, bir daha vuramıyor. Ve o yüzden ben dokunuyorum. Öne attı. Şu anda ben dokundum. O yüzden o gidip topu alıyor. İstersen kamerayı ver bana.
Gerek yok. Evet arkadaşlar, sadece bir kere dokunmak zorundayız.
Sen bana kamerayı ver. Ben tutayım istersen.
Oğlum çok güzel oldu.
Tamam. Birazcık uzaklaşıyorum. Senin onu alıp. Evet. Ee, şimdi dokundu ya. At, al. At, hop. Böyle top.
Ondan sonra ben diyelim iki kere dokundum.
Evet.
Ortaya geçiyorum.
Ortaya geçiyor ve yani iki kişi de oynanabilir. Mesela o benden topu almaya çalışacak. Topu alırsa ben ortada oluyorum. Alamazsa yine hala o ortada oluyor.
Evet, ilk kişi oynayacaksınız. Yapmanız gereken şeyler, tek yapabileceğiniz şey elemeli tur.
Evet.
Elemeli tur içinde bir arkadaşınızla oynayacaksınız çift. İlk kişi oynadığınız için bir iki kere dokundu mu direkt eleniyor arkadaşlar.
Sen bana kamerayı ver.
Videom
Evet. Şimdi arkadaşlar yine hala yapıyoruz. Şimdi arkadaşımızla yani Burak. Bu arada benim adım İbrahim. Ben Burak. O da arkadaşımın adı Serap. Şimdi e, at bana topu. Baştan başlıyoruz. Şimdi top şu anda orada. Evet. Şu an top gidiyor. Ben dokundum ya. Şimdi arkadaşım alıyor. Evet, dokundu. Ben de attım oraya. Ah.
Bozkurt.
<laughs> Bir daha yapsana hareketi. Yap bir daha. <laughs> Ah, top kaçtı. Top kaçtı. At top.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Beğendir, beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.